Evet, kaydı yine başladık. Tamam. Şimdi harita bu. Evet. Harita çok güzel ya. Bu haritamızın tavsiye ederim, güzel bir harita. Daha Büyük Ses'in yeni çok beta yeni yani. Üç hafta ne oldu? Ee, beta'nın işte bu Büyük Ses'in yeni versiyonu. Bazen böyle şeyler olabilir. Umarım olmaz. Hemen yapmam lazım. Umarım atmaz beni hemen. Nasıl deliririm ya. Evet. Şimdi sandığı, sandığımızı gidelim. Evet, sandığımız da var. İşte. Hala mı siz ya? Siz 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 geliyor. Ha, burada. Allah Allah. Adam yapmak lazım. Evet, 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 evet. Ve aldım. Parayı aldım. Aldık. Az sonra araba da tanıtayım. Hayır. Öldüm. Normal öldük. Tamam. Böyle, bu da böyle harita. Şimdi tamam, reklam. Öf reklam. Öf. Tamam. Harita böyle. Arabayı da göstereyim hemen. Bataklık, evet. Arabalarım da güzel. Mesela ambulans böyle yaptım. Benzine sekiz. Bu da param yetmiyor. Çünkü herhangi bir az. otuz, otuz bin sadece. Bunu <clears throat> tırmanacaksınız, açın bunu. Copper. Süper arazi. Baksana ya, çok pahalı her şey. Gerçekten otobanda para biriktirebiliyorsun çok hızlı. Ben de iPad'ı yine aldım. Da geliştirdim biraz. Evet. Bu kadar. Evet. Gerçekten. Yeni harita bu. Başka yenileri yok. Yenileri de gelecek. Yenileri gelip bu eski olacak. Bakın. Ay Fatih alalım, dur. Haritanın, haritaların ilerisini de göstereyim size. Ay Fatih lazım. Önemli. Şu an ben de çok değil. Yapmak istemiyorum. Birazdan tırmanacağım. Şimdi ve ilerisini de göstereyim. Böyle büyük abone Bitiriyor. Büyük yani annesi annesi. Sineğin annesi bitiriyor işte. Emiyor işte. Hemen göstereyim artık. Şimdi hemen gelin buraya. Göstereyim. Hemen arkadan market gelse. Ha, hayır. İşte bu, bundan nefret ediyorum. Ben bundan nefret ediyorum. Artık gelsin orada. Kral, klavye sesi geliyor. Hadi klavye gel. Hayır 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 hayır. Tırman tırman tırman. Kendime lazım çünkü ya. Bakın. Bu sinekler ne yapar? Hiçbir şey yapmaz. Benzinini almaz. Kendinize daha fazla. Ama acayip oluyor ya. İşte. Hayır. Tamam, kurtulmam lazım. Çünkü emin olup gelecekler. Evet. İşte bu. Bu bak bak benzinimizi bitiriyor. Bakın bu sinek. İşte bakın orada. Hayır bak benzinimiz bitiyor. Em lan. Evet gördüm. Evet işte bu. İşte bu. Evet. Artık ölürsün. Evet gece oldu, sabah oldu. Ha, hadi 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 oğlum. Evet harita böyleydi. Geçmiş olsun, öldük. Oha öldük sonunda öldük. Evet görmüş olduğunuz gibi böyle koca parmak. Ama bir yerde takılıyorsunuz. Büyük ya. Yani bazı Sonda ne yapıyor? Karşınıza geliyor. Orada bir şey oluyor. Geçemiyorsunuz oradan. Saçma ya. Benim parmak ısırıyor.
Evet, burası. Bakın burada takılacaksınız. Geçemiyoruz. Ya bak şunu. Yapacak bir şey yok. Böyle yapa yapa şuradan geçeceksiniz. Bakın bu bakın. Yeri kazın. Bekleyin kendisi kazın. Ama benzinimiz bitiyor. Buraya hemen. Aa, hayır. Öldük. Geçmeniz imkansız ya. Çok imkansız.
İmkansız değil bence.
Zor ama e, kazarak geçebiliyorsun ama e, benzinin bitiyor, o sıkıntı.
Geçilebilir.
Yani geçmek için benzin hilesi mi yüklemek lazım ya? Benzin hilesi bir.
Hile yok, hile yok.
Benzin hilesi sınırsız ama yüklemeyin. E, yani üç kağıtçılar, üç kağıtçılar yükler bu modu. Ay farklı oldu. Daha iyi. Parmak yapacağız. Farklı değil geçelim. Kasıyor. Hadi. Hadi. Ah be. Buradan kazınca başarımı kazanıyorsunuz. Ben yaptım bir kere. Şu Allah. Aldım. Tamam. Evet. Bu bu bu. Bakın burada alt atmıştım. Fareyi şuraya çekelim bir de. Evet. Tabletlerde kasıyor ya. Benim tabletim veya tabletim kasıyor. Ee, özel harita. Bilgisayarı kapanmıyor. Bakın burada gidiyorsunuz abi, olmuyor. Bıktım ya. Aa, Türkçe. Be. Şu, şurada gitse rahat olacağım. Oo. Ama bak.
Abi para ödülü almak isterim ama hayır. Az para veriyor. Dev kamyonu da aldım, hatta dur. Şunu geliştirelim. Şunu da geliştireyim, tamam. Evet, bu kadar. Allah. Yine harita bak. Daha iyisin. Evet. Harita bu kadar. Bayağı oynadım. Bakın. Hatta artık oynamayayım artık. Evet. Kapır, süper aracı, kamyon, koca parmak, bu kadar. Hatta sayalım dur. Şu sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç tane harcım var. Bakın yine reklam ya. Reklamı kapatın ya. Hemen kapat, tamam. Bayağı bayağı evet. Şunu sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane haritam var. Bataklık yine bir harita. Artık durdurayım çünkü e, zamanım doluyor yavaş yavaş. Evet, daha traktörü almayalım ya. Daha da yetmez.